Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun dostlar. İçten dileklerimle ilk önce bunu söyleyeyim. Daha sonrasında da videomuza geçelim. Hepinizin çok güzel paralar kazanabileceği bir video olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet dostlar, karşınıza çok güzel bir siteyle birlikte geldim. Bir yorumun tavsiyesi üzerine geldim. Benim bir videomun altına gelen bir yorumdaydı bu sitenin ismi video izle kazan nokta com. Zaten videonun açıklama kısmında da benim şu size özel referans linkini paylaşın diyor. Bu referans linki bulunacak. Benim referans linkimden kayıt olursanız dostlar bana destek olmuş olursunuz. Ben de size destek olmuş olurum. Çok teşekkür ediyorum. Şu linkle katılırsınız, zaten ben açıklama linkine koyacağım dostlar. Bu arada dostlar siteyi hızlı bir şekilde tanıtayım sizlere. Videomuz kısa olacak, sizi sıkmamak adına dostlar. Hemen video izle kazan nokta com yazdıktan sonra giriş yaptınız. Sonra çok güzel bir özellik var. Girdiğiniz anda puan beş olarak zaten de hesabınıza yansıyor. Ben bir puanı da sonradan kendim video izleyerek kazandım. Yani beş puan da elli kuruş ediyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi benim şu an altı puanım ve altmış kuruşum var. Yani her bir puan on kuruş ediyor dostlar. Öyle diyeyim hızlı bir şekilde. Buradan referanslarınıza bakabiliyorsunuz. Ben mesela şu an sıfır referans, sıfır toplam gelirmiş. Para çekebiliyorsunuz ve de hepinizin çok sevineceğine eminim buradan. Çünkü papara yöntemi var. Papara ile para çekme yöntemi var. Hepiniz soruyordunuz fiverr videosuna veya Bionluk videosuna papara ile kayıt olabiliyor muyuz, para çekebiliyor muyuz diye. Oralarda maalesef yoktu. Fakat dostlar bu sitede papara yöntemi var ve tek yöntem. Yani sevineceğinize eminim. Gerçekten de herkesin sorduğu bir soruydu. Merak ettiği bir soruydu. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir baraj da yok. bir lirayı bile çekebiliyorsunuz yani. Pardon, baraj var ama çok küçük. Yani bir lirayı bile çekebiliyorsunuz. Talep ettiğiniz tutar bir lira diyor dostlar. Benim, benim zaten altmış kuruşum var görmüş olduğunuz gibi. Bir on video daha falan izlersem mesela hemen talep ettiğim tutar yani bir lirayı hemen ödeme talep et derim. Papara kartım numarasını girerek ve de parayı çekerim dostlar. bir liraya bile göndermeleri, yani yirmi T L otuz T L baraj koymamaları gerçekten güzel bir özellik bence. Görmüş olduğunuz gibi burada on dört mevcut videomuz var. Hemen nasıl para kazanabileceğinizi göstereyim dostlar. Videoları izle diyor. Buradan mesela bu videoyu izlersek hemen izleyelim. sıfır altmış puanmış. Hemen izleyelim dostlar birlikte sizlerle. Şuradan bastık. Evet dostlar, otuz saniyemiz doldu görmüş olduğunuz gibi ve başarılı, tebrikler, sıfır altmış puan kazandın diyor. Hemen şuradan sayfamızı yenileyelim sizlerle birlikte ve altı nokta altmış puanımız oldu. altmış altı kuruş da paramız oldu. Bu kadar hızlı ve pratik bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Şu an hala mevcut video on dört. Yani video sayınız da azalmıyor dostlar. Bu da çok güzel bir özellik. Yani hiç video bitmiyor, sınırsız akşama kadar video izleyebilirsiniz. Burada da videolarımız var. Mesela Türk Doğan Kabak'ın videoları var. Bunları izlerseniz ikişer puan veriyor bunlardan. Pardon, ikişer kuruş veriyor. Yani yirmi, sıfır yirmi puan veriyor. Yine bu iki kuruş, bu iki kuruş.
Şu mesela üç kuruş dostlar. Burası dört kuruş, burası üç kuruş. Şarkı falan izlettiriyor dostlar sizlere. Hepsi otuz saniye boyunca izleyerseniz mesela bunu yirmi saniyeymiş. Hemen bunu da izleyelim. Buradaki süremize de doldu dostlar. yirmi saniye boyunca izledik ve görmüş olduğunuz gibi başarılı, tebrikler, sıfır kırk, sıfır kırk puan kazandın dedi. Hemen tekrardan sayfamızı yeniledik ve yedi puanımız oldu, yetmiş kuruşumuz oldu. Sizlerle birlikte videomuzda zaten on kuruş kazandık bile. Yani bu kadar basit para kazanmak dostlar. Akşama kadar da izleyebiliyorsunuz. Videolarınız hiç azalmıyor. Arkadan sürekli videolar geliyor dostlar. Hep izliyorsunuz. İkinci yöntemimiz indir kazan dostlar. Birinci yöntemimiz video izle kazandı. İkinci yöntemimiz indir. Google Play'de beş yıldız oy ver, yani yorum yap, güzel yorum yap. Ve de örnek yorum varmış mesela. Başarılı bir uygulama olmuş. Teşekkür, tebrik ederim. Kullanıcı adı reklam izle para kazanmış mesela. Kendi kullanıcı adınızı yazıyormuşsunuz yorumun sonuna. Ve yirmi puanla iki yüz puan, yani iki T L ile yirmi T L arası bir para ödüyormuş sizlere. Yapacağınız yorumun güzelliğine, kalitesine göre puan veriyorlarmış. Yorumunuzda reklam izle para kazan veya izle kazan kelimesi geçmek zorundadır diyor dostlar. Anahtar kelime olarak bakmaları açısından bunları geçirmeniz zorunluymuş yorumunuzda. Üçüncü yöntemimiz görevleri tamamla diyor dostlar. Buradan da YouTube tanıtım videosu görevi veya Google Play'de beş yıldızlı oy ver, deminki gene görevler. Ve son görevimiz web siteleri ziyaret et. Bu yakındaymış, daha gelmemiş. Galiba web site linkleri verecek sizlere. Çok büyük ihtimalle öyle bir şey olacak yani. Siz o linkleri tıklayarak web siteleri ziyaret ettiğinizde sizlere aynı video izleme gibi hani belli bir süre burada dolanacak, otuz saniye, yirmi saniye. Sonra sizlere üç kuruş, dört kuruş, beş kuruş bir şeyler ödeyecek dostlar. Çok basit bir mantığı var ve de barajı yok. Mesela hemen para çek diyelim. Zaten birlikte demin gösterdim sizlere, bir lirayı bile çekebiliyorum. Ben mesela şimdi otuz kuruş sonra bir iki, belki bu videodan sonra hemen para ödemesini bile talep edebileceğim. Belki gönderecekler bile. Ve de Papara ödeme yöntemi olması herkes için iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü yorumlarıma geldiğine göre, yorumların sıklığına, oranına baktığıma göre neredeyse on yorumla Fiverr videosunda veya Bionic videosunda mesela yedisi altısı falan Papara ödeme yöntemi var mıydı? Papara kullanan kişi sayısı çok fazla, o yüzden Papara gibi bir kartın ödeme yöntemi yapmaları gerçekten iyi olmuş dostlar sizin açınızdan. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve de aşağı taraftan abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Benim aşağıda referans linkim var, oradan hemen kayıt olup para kazanmaya siz de başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Bay bay.